TP'lendi galiba sonuna.
Koş koş üstüne koş.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde. Yürü git.
Bir düşman kaldı.
Şöyle üç. Gökte ne var? Kuvvet işareti burada.
Bir düşman kaldı.
İşte bunlarla uğraş. Ah be tatlım.
Ah, bu zevk. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
4.
Bela.
Belamızı da attık arkadaşlar. Ya çok kolay oldu lan, yürüyerek adam vuruyor. <laughs> Çok güzel ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Demirden Elmas'a serimizde artık rank açma vakti geldiğini düşünüyorum. Bugün rankımı açmaya çalışacağım. Birkaç maç arka arkaya yapacağım ve size kısa kısa kesitler vereceğim. Bakalım nasıl olacak, İyi seyirler dilerim.
Düşman görüldü.
Bitti gitti.
Tamam, güzel vurduk. Bizim adam öldü ama olsun. Yapacak bir şey yok. Ultimizi basıp bir girmeyi denesek.
Hadi biraz hareket.
CT tarafı. Aa, dibine geldi.
Spike yerinde.
Ama onu da çok güzel vurduk.
Mola.
Reyna burada.
Reyna indi.
Av başladı.
Elini Cehennem geliyor.
Güzel.
Nasıl ölmüyorsun?
Hadi biraz hareket.
Kimse yok, kimse yok. CT var. Reload bitiyor.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Oba, aldım kafasını. CT'deydi sonuncu adam. Heaven. Çok attı lan.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Burada burada.
Burası.
Şurada. Dönüyor. Şuraya geldi.
Burası.
Aynen. Gidiyorum.
Hop.
Helal.
Sen nereye? Çıktı gitti mi?
Çok güzel.
Spike yerinde. Dolduruyor.
Bir düşman kaldı.
Geldim.
Oh, mola.
Helal. Arkadaşlar bu videoda bol bol vuruş göreceksiniz çünkü birkaç video birleştireceğim.
Bir ay ultim var.
TP.
TP geldi.
Bir düşman kaldı.
Ultisi açık bekle. Bitti ultisi.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
3 tane var orada. Aa, uçuyor adam.
Uf, rezillik.
Uçuyor harbiden.
Uçuyor oğlum.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Helal.
Adam.
Ta ta ta.
TP.
Helal kanka.
Kazandı.
İlk maçımız bu şekildeydi. Gayet güzel.
Getirin.
Yendik. Biraz zorlandık nedense ya, bilmiyorum. Elim biraz soğuk diye herhalde. İkinci maça geçelim. Evet, ikinci maçtayız arkadaşlar. Yine Bind geldi ya. Bu sefer Sage oynayacağım. Bakalım neler yapabileceğiz.
Düşman görüldü.
Taret gitti.
Sağda sıkıştı.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Burası. Taretete ölmezsin şimdi.
Spike burada.
Tertemiz.
Bomba bende.
Arkalıyorum şorta bekleyin.
Bir düşman kaldı.
Biri öldü.
Buraya bakıyorum.
Can lazım.
Kanka hamamı niye saldın? Hamam geldi.
Yok edildi. Düşman görüldü.
Bekle, Sage
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Kolaydı. Duvar taraya taraya adamları aldım.
Sage kal orada.
Dostlarımı yok edemez.
Aa, vuramadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
TP'lendi galiba sonuna.
Koş koş üstüne koş sonra.
Bir düşman kaldı.
Burada bitemez.
Başaramadık abi. Neyi başaram? <laughs> Ya kafayı yiyeceğim böyle de ya.
Duvar kuruldu. Çekilin yolumdan. Omen öldü.
Doldur.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya amına soktuğum adam nasıl oraya geçiyor?
Of, takım ne toksik ya.
Düşman yerde. Kal orada.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Üçü yerde.
Bekle.
İleriyi tarıyorum.
Yeşilde, yeşilde.
Bir düşman kaldı.
Lamba lamba lamba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vur onu da.
Sıradaki gelsin.
Spike yerinde.
Abi çok kötü takım cidden ya. Kafayı yemek üzereyim abi. 4 kişi vuruyorum Sage ile. Ah.
Tabanca.
Kaçınılmazdı.
Abi Spike'ı öyle cidden orada bırak.
Evet.
Silindi.
Aa boş bu arada. Bir tane Sage sağda.
Çekilin yolumdan.
Orada fake versen.
İyi denemeydi.
İlk öldü.
Solda yakın.
Öldü.
Kaldı.
Üç. Sen de beni geçeceksin.
Helal. Sonunda bu maçta yendik. Taşıdık biraz Zed'le birlikte. Güzel maçtı arkadaşlar. Üçüncü maça geçelim hızlıca. Evet, üçüncü maçtayız arkadaşlar. Brimstone oynuyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek.
Spike yerinde. Yürü git.
Bir düşman kaldı.
Şöyle üç. Gökte ne var? Kuvvet işareti burada.
Helal be.
Aa kaybettik. <laughs> What the fuck?
Dolduruyorum.
ESL.
Ne var abi?
O da ESL.
Bir tane daha var.
Ya Ebe'nin 3 ES.
Amına koyayım bu oyunun ya.
Bir düşman kaldı.
Acemi. Duman atıyorum.
Tek tabanca.
Atıyorum. Kuvvet işareti kurdum.
Sarmal bomba çıktı. Çekilin yolumdan. Burada.
Bir düşman kaldı.
Windows'da.
Ne oldu? Kurudun kaldın.
Hadi bakayım. Adam olacaksınız lan. Şuraya kuruyor.
Burası. Dibine.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Dört ölü.
Duman atıyorum.
Abi bu herif ya.
Double door. 2.
Bitti gitti.
Abi şunu hemen çekme ya. Öf.
Saldıranlar kazandı.
Abi yine kaybetti yine diyorum. Kaybettik. Üçüncü maçı kaybettik. Yapacak bir şey yok. Dördüncü, beşinci maça geçelim. Abi artık yoruldum. Yemek yemem lazım ya. Son maçı yemek yedikten sonra atacağım. Şu dördüncü maç bitsin. İnşallah kazanırız. Beni taşırlar. Bu maç bir şey yapamayacağım. Geliyorlar.
Botumu kırdılar.
Her şey kırıldı. Yardım.
Gitar et.
Lan diğeri de sağındaymış.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Tek atmadı.
Sağında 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 sağındaydı en son.
Abi başkası vursa tek atar ya.
Bir düşman kaldı.
Değişken silindi.
Al Phantom var yanında. Oğlum Phantom var.
Phantom'a gerek yok kardeş. Biz silahımızı geride bırakmayız.
Tek tabanca.
Gerekirse tabancamızı çekip vururuz.
Hesabım tuttu.
İyi cringe.
Var. Mid kırdı.
İş tamam.
Evet.
Sarmal bomba çıktı.
Evet, herkes.
B'yi bıraktım, A'yı bıraktım.
Bir kalabalık.
5'te 5. Bombalar.
AWP'yi alsana.
AP'yi alsaydı.
Su.
Suyu duydum da işte geç oldu biraz. Neyse.
Savunucular kazandı.
Evet, dördüncü maçı kaybettik.
Dikkat, dikkat!
Çok yoruldum. Bir yemek yiyip geleceğim. Siz tabi orayı görmeyeceksiniz. Hızlıca geleceğim arkadaşlar. Beşinci maçı daha enerjik bir şekilde çekeceğim. Hadi bakalım. Evet, son maçımdayım arkadaşlar. Bakalım bizi ne atacak. Reyna aldım. İnşallah oynayabilirim. Merak etmeyin, yemeğimi yiyip geldim. Biraz dincim, sıkıntı yok. Oynayabileceğimi düşünüyorum.
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Bomba dostum yolda.
Şey, double door geldi, silahımı alacak.
Bir düşman kaldı.
Geber.
Celo.
Güzelce ele aldık ya. İlk round kötü öldüm. Orayı büyük ihtimalle göstermemişimdir. 5 maç arka arkaya çektiğim için.
Reis bayağı yedi.
Böcek.
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Reyna sağında.
Izdıraba gerek yok.
Bir tane daha var. A tarafında. Kur kanka.
Onu da güzel bir şekilde aldık.
Hızlı bittiği için şükret.
Kolaydı ya. Arkadaşlar bir maç buldu. Altınlar gelmişti. Plat falan vardı. Sonra o maç iptal edildi. Nedense gümüşler geldi şimdi. Çok garip bir rank sistemi var.
Pembeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, 135
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Tek tabanca.
Helal.
Güzelce ele aldık ya. Ya adamlar silver şimdi.
Cihazlarımı istememen normal Reyna.
Neden silver geldi ki?
Bu halinde de dehşetsin zaten.
Biraz haksızlık oldu. Büyük üstünlükle kazanacağız ama yapacak bir şey yok.
Düşman görüldü.
Asal. Kör ahmaklar.
Işığa gömül.
Zavallı.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel bir el aldık ya. Helal olsun çocuklar.
Bir düşman kaldı.
Olek gibi oynamıyor muyum? Sanki yerlerini biliyorum ya.
Buldum.
Ah be tatlım. Ah, bu zevk.
Spike kuruldu. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Üç can.
Ayakta kalan son oyuncu.
İzini buldum.
Bir düşman kaldı.
4.
Bela.
Helal be.
Belamızı da attık arkadaşlar. Ya çok kolay oldu lan, yürüyerek adam vuruyor. <laughs> Çok güzel ya.
Tim hazır değil. Gözlerini kapatalım. Aslan.
43 Reyna. 36.
Ah.
Sarsılacak.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Bu arada arkadaşlar bu Battle Pass'teki USB değil mi? Buna baksanıza çok güzel. Ghost'un güzelliğine bakın.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha orada.
İşte bunlarla uğraş.
Helal.
Çok kolay ya harbiden. <laughs> Bu ne oğlum?
Düşmanı gördüm.
2C.
Adios.
Düşmanı gördüm.
Dostlarımı yok edemezsiniz. İzini buldum.
Spike burada. Dolduruyorum.
Ya Breach geri zekalının tekisin ya. Abi. Ha niye böyle bir dedim?
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi vuracağım hepsini, önüme geçiyor. Görüşümü engelliyor ya. Cidden çok sinirlendim son maçta, son roundlarda.
Bir düşman kaldı.
Onunla vur ya.
Taret gitti. Taretimiz gitti.
Geri zekalı. Bomba sende bomba.
Kanka Sky
Bir düşman kaldı.
Yoksa maç bitiyor mu?
A short'taydı en son 131 yedi.
Şimdi biraz ölçüm yapalım.
Helal oğlum.
Savunucu
Bakalım rankımızı ne atacak? Açılsın şöyle bir büyük ihtimalle altın falan atacak ya. Çok iyi oynayamadım bu hesapta. Ne oluyor lan? Silver mı? Gümüş 3 ne ya? Abi şaka gibi. Of of. Neyse o zaman bu hesapta epey bir atlamamız gereken rank var. Bunu hızlı hızlı kasacağım. Video dışı da kasabilirim, bilmiyorum. Güzel maçları atarım sizlere. Evet, rankımız böyle açıldı. Zaten bu hesabın rankı açılmamıştı. Hiç açılmamıştı. Bu sezon açıldı. İlk defa rank açtık bu hesaba da. Güzel oldu. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, esenlikle kalın. Görüşürüz.